Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Hadislerle İslam programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bugün konumuz eşitlik. İnsanların bir tarağın dişleri gibi Cenab-ı Hakk'a muhataplık ve hukuk önünde eşitlik konusu. Genelde iman zafiyeti olan ya da imanın olmadığı, İslam'ın geçerli olmadığı, Allah'a dair itikadın geçerli olmadığı toplumlarda insanlar arasında bir sınıf farkı olur, gözetilir, oluşturulur ve insanlar bu sınıf farkıyla yaşamak zorunda kalırlar. Bugün inşallah biz bu sınıf farkının olmayışı ile alakalı olarak hadisler okuyacağız. İnsanların Cenab-ı Hakk'a, Allahu Teala'ya muhataplık ve hukuk önünde eşitliğiyle ilgili hadisleri okuyacağız. Her şeyden önce Allah'ın Resulü toplumla kendini hep eşit seviyede görmüş, hiçbir zaman onlardan bir üst merhalede kendisini görmemiş ve göstermemiştir. Bazı hadisler var, okumuşsunuzdur. Dışarıdan bir adam geliyor, Hazreti Muhammed'in de aralarında bulunduğu toplantıya dahil oluyor. Muhammed kim diye soruyor ya da peygamber kim diye soruyor. Bu demektir ki Resulullah'ın toplumun lideri olmuş olmasına rağmen kendisini onlardan tebarüz ettirdiği hiçbir alamet yok. Hiçbir farklı kıyafeti, mevki, makam, temsiliyeti yok. O da tıpkı sahabe-i kiram gibi onlarla aynı düzeyde, aynı düzlemde ve aynı sivil kıyafetler içerisinde toplumla birlikte yaşıyor. Bazen mesela işte içinde yaşadığınız dünyanın lider kadrosuna erişmek için ne yaparsınız? Özel kaleminden randevu alırsınız. Diyelim ki basit il düzeyinde bir yöneticiye ulaşmak istediğinizde. Ülke çapında yöneticiye ulaşmak istediğinizde öyle herkesin yapabileceği bir iş olmamakla beraber çok uzun uğraşlar verilmek suretiyle belki de o lider insanlara ulaşmak söz konusu olabilir. Ama Resulullah'ın toplumunda Medine'nin dışından gelen bir adam Resulullah'la görüşmek istediği zaman mescide geldiğinde Resulullah çıkıp namaz kıldırırken yanına varıp kendisiyle konuşması mümkündür. Veya evinin kapısına varıp orada seslenmek suretiyle kendisiyle konuşması mümkün.
Ne bir bürokrasi, ne bir güvenlik tedbiri, hiçbirisi yok. İşte böyle bir toplumda insanların birbirlerine karşı üstünlük taslamalarının söz konusu olması mümkün değil. Çünkü ta baştan olay önü kapatılmıştır. Liderden başlamak suretiyle konu birbirine üstünlük taslayacak, sınıf gözetecek anlayışı bir şekilde pasifize etmiştir. Kapatılmıştır yani. Sonra bakıyor ki adam, mesela dışarıdan gelen adam soruyor. İşte efendiniz kim diyor. Efendi kim, yönetici kim manasında soruyor. Resulullah ona nasıl bir cevap veriyor? Seyyidül kavmi hadimuhum diyor. Kavmin efendisi hizmet edendir. Bir cümle söylüyor. O cümlede aranılan şahsın kendisi olduğunu söylüyor. Ancak efendiliğin topluma hizmetle olabileceğini beyan etmek suretiyle ironikte bir yaklaşım sağlamış oluyor. Efendi olmak öyle bir şey değil yani. Toplumuna hizmet edeceksin önce. Ki toplum seni baş tacı etsin. Evet, bu girişten sonra hadislerle alakalı inşallah okumalarımızı gerçekleştirelim. Ayşe annemizden bir hadis-i şerif. Diyor ki Ayşe annemiz, kadının birisi hırsızlık yaptı. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadını getirdiler. Ki ancak Usame Resulullah'a giderek bu kadının affedilmesi konusunda aracılık edebilir diye kendi aralarında konuştular. Bu hadisin başka bir versiyonunu birazdan anlatacağım inşallah. Orada detaylara gireceğiz. O da Hazreti Peygamberle konuştu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle dedi. Ey Usame, İsrailoğulları halkın ileri gelenlerinden biri suç işlediğinde onu cezalandırmadıkları ama sıradan biri aynı suçu işleyince ceza tatbik ettikleri zaman helak oldular. Eğer hırsızlık yapan Muhammed'in kızı Fatıma bile olsa onun da elini keserim buyurdu Resulullah Efendimiz. Şimdi bu aracılık, şefaatçilik demek ki her toplumda var. Resulullah'ın toplumunda da yine insanlar böyle bir tavassut meselesi kullanmak istemişler. Şimdi olayın biraz detayını anlatacağım. Orada göreceğiz hangi yollara insanlar müracaat ediyorlar. Hangi yolları tercih ediyorlar. İsrailoğulları arasında kaynaklarda geçen olaylar var. Kısas ve efendim zina cezası ile ilgili iki rivayet var. Yahudinin birisi Resulullah'a geliyor. Diyor ki senin şeriatında zina edenin cezası nedir diyor. Resulullah adamın Yahudi olduğunu bildiği için adama herhangi bir şey söylemiyor. Yanına Zeyd bin Sabit'i alıyor. Zeyd bin Sabit genç bir sahabi ve İbranice biliyor. on beş günde öğrenmiş İbranice'yi.
Gidiyorlar Yahudi alimlerin ders halkasının bulunduğu topluma varıyorlar. Diyor ki sizin kitabınızda zina edenin cezası nedir? Açın da okuyalım diyor. Açıyorlar. Zina edenin cezasını okuyacaklar. Şöyle koyuyor elini adam. Üst tarafı okuyor, alt tarafı okuyor, elini koyduğu yeri okumuyor. Resulullah diyor ki şu elini çek bakayım diyor. Elini çektiriyor. Şimdi oku bakayım diyor. Okuyunca oradan kendi şeriatlarında da zina edenin cezasının ne olduğunu itiraf etmiş oluyorlar. Evli ise recim cezası uygulanıyor. Onlar şöyle yapıyorlarmış. Zengin birisi zina ettiği zaman onun yüzünü boyuyorlarmış. Eşeğe ters bindiriyorlarmış. Medine'nin sokaklarında teşhir ediyorlarmış adamı. Bu zina etti diye. Ama fakir birisi zina ederse ona recim cezası uyguluyorlarmış. Sınıfsal bir fark oluşturmuşlar. Hakeza diyet alma verme konusunda da aynı şeyi yapmışlar Yahudiler. Bu konuda onların arasında aslında din adına bakıldığı zaman sınıfların ortadan kalktığı değil, sınıfların beslendiği bir anlayışın devam ettiğini ortaya koyuyor. Kureyza Yahudileri ile Beni Nadir Yahudileri, biliyorsunuz Medine'de yaşayan iki Yahudi toplum. Bunlar kendi aralarında Nadir Yahudilerini Kureyza Yahudilerinden daha üst görüyorlar. Şimdi Nadir Yahudilerinden birisi Kureyza Yahudilerinden birisini öldürdüğü zaman diyet olarak yarım ödüyor. Yarım diyet ödüyor. Fakat Kureyza Yahudilerinden birisi Nadir Yahudilerinden birini öldürürse tam diyet ödüyor. Böyle ters bir sistem oluşturmuşlar. Fakat işin tülekliğine kaçmışlar. Her iki halde de Kureyza Yahudileri tam uygulamanın devam etmesini sağlamışlar. Yani Nadir Yahudileri kendilerine yarım diyet ödüyor ya, buna itiraz etmişler. Kendilerine de tam diyet ödenmesini istemişler. Toplumsal manada birbirine denklik olmadığı halde orada çıkarı temin etmek adına böyle bir yöntem geliştirmişler. Şimdi tabii bu her toplumun kanayan yarasıdır. İnsanlar arasında maddi anlamda, makam anlamında, şöhret anlamında bir farklılık oluşur. Bunun da tabii ki temel kaynağı Allah'ın düsturları doğrultusunda toplumun hayatını idame ettirmemesidir. Akşam haberler esnasında şöyle bir şey düşündüm. Yahu nasıl bir toplum ki sürekli suç üretiyor, sürekli suçlu üretiyor. Haberlerde suç haberleri izlemekten, suçlu teşhirleri görmekten gına geliyorsunuz. Hem de öyle ki her alanda, Toplumun en çok alkışlanan insanları diye bildiğiniz ve malı götüren zümre olarak gördüğünüz parasal anlamda malı götürüyorlar. Nasıl bir şeyse az paraya iş yapmıyorlar. Garibanın birisi düğün türkücüsü olarak gitse on bin lira beş bin lira pazarlığı yapan insanlar o şöhretlilerden bir tanesini çocuklarının düğününe getirdikleri zaman dünyanın parası denilen paraları ödemek durumunda kalıyorlar. Nitekim belediyeleri görüyorsunuz altmış milyon, yetmiş milyon, seksen milyon gibi rakamlar havada uçuşuyor onlara ödenen paralar. Ama onların da kendi aralarında bir takım böyle Ali Cengiz oyunları varmış. Birileri istediklerini meşhur ediyorlarmış. İstediklerine istedikleri filmlerde e, oynama hakkı tanıyorlarmış. E onlar da onların gönlünü ediyordur mutlaka. Kazandıklarından onlara veriyorlardır. İstediklerini yerine getiriyorlardır falan. Yani her alanda suç üretebilecek bir kapasiteye sahip toplum oluşmuş. Son benim çocukluğum esnasında sokaklarda şeyciler olurdu. Ağıtçılar olurdu. Destan satarlardı. Şöyle küçük bir teyp boynuna asar. Elinde şöyle A dört kağıdından biraz daha büyük A beş kağıdı gibi kağıda basılmış destan. İşte beni nasıl öldürdün, nasıl kıydın anneler diye diye böyle sokakta dolaşır. Herkes çok üzülür, o destanlara para verir, alır, onu okur falan filan. Öyle bir toplumdan işlenen suçların parmakla sayılmak derecesinde bile olmadığı bir toplumdan Allah'tan, dinden koparılmak suretiyle, sadece merkeze kendisinin konulması suretiyle suç işleme makinasına dönüştürülmüş bir topluma dönüştük. Maalesef. Yaşlı insanların paralarını dolandıranlar mı? Öte taraftan insanların paralarını, bizde çocukken kullanılmış argo bir tabir vardı, engezlemek diye. Engezleyenler mi? Yani yatırım şeyi gösterip insanlara oralara paraları toplayıp ondan sonra hepsini bir alıp tüyenler mi? Ne istersiniz yani? Ve kafası bozulduğunda silah çekip birbirini tak tak tavuk öldürüyor gibi öldürenler mi istersiniz? Buraya nereden geldi bu toplum? Allah korkusu yüreklerinden çıkarıldı bu toplumun. Ve suç işleme potansiyeli kendiliğinden oluştu. Yasalar da caydırıcı boyutta olmadığı için ne oluyor? İnsanlar suç işlemekten çekinmiyorlar. Birileri şöyle diyebilir. Ya batıdaki insanlar da Allah'a inanmıyor ama suç işlemiyor. Vallahi oradaki cezalar öyle ağır ki insanlar suç işlemeye korkuyor. Sen hapishaneye alıyorsun, adam gibi besliyorsun. Adamların cezaevine düştüğün zaman adamlığını bile unutuyorsun yerine göre.
Anlatılanlardan söylüyoruz. Suç işlenirse cezası da caydırıcı oluyor. Bizde ceza da yok. Yok denecek kadar. Şimdi iki gündür sağdan soldan yangın haberleri geliyor. Otel yanıyor, yetmiş seksen tane adam ölüyor. Kümes gibi otel yapıp, tabirimi mazur görün, İçine insanları doldurup onları soyma niteliğinde para kazanma anlayışını kendisine meşru görenlerin o otelde yatanların hayat meselesiyle alakadar olmadıkları ortaya çıkıyor. Efendim işte binanın yangın merdiveni dumandan dolayı görülememiş de insanlar kaçamamış da şu olmamış bu olmamış. Tabii olacak. Sonra tabii yetkililer çıkıyor. Suçlular yakalanacak, hepsinden tek tek hesap sorulacak falan. Sonra olacağı söyleyeyim size ben. Oradaki otellerin hepsine bir denetleme gelecektir. Kış turizm merkezlerindeki otellerin hepsine bir denetleme gelecektir. Niye bir olay oldu? Ondan sonra aklımız başımıza geldi. Bir deprem oluyor, ondan sonra aklımız başımıza geliyor, mevzuat değiştiriyoruz. Ya şunu bir kere de önden yapalım yani. Bir kere de önden yapalım. Tanıdık, eş, dost diye inşaat aşamasında insanlara göz yumup veya rüşvetler alıp işte duyuyoruz mesela. Adam çete kurmuş, çete belediyelere ihale pazarlıyor. Bu karşılıklı yeme götürme demektir. Çete nasıl nasipleniyorsa oradan arka plandan dolanıp ona o ihaleleri veren insanlara da paralarının bir kısmı gidiyordur yani. Öyle beleş iş olmaz. O çeteye boşuna iş verilmez yani. Rakam şişirilir. Yapılacak şey on liralıksa yüz liraya çıkarılıyor. Çete oradan nasipleniyor. İhaleyi veren nasipleniyor. Herkes nasipleniyor. Ondan sonra yapılan yapılar bir depremde gür selamun aleyküm. Şimdi Fatıma binti Esved diye bir kadından bahsedeceğiz. Allah Resulü'nün kendi kızı Fatıma ile aralarında hukuk açısından hiçbir fark bulunmadığını söylediği kadın. Seviyor yani kadını. Seviyor derken akraba sonuçta. Biliyorsunuz Kusay bin Kilab tepede en tepe adam. Oradan aşağıya doğru Abdümenafoğulları, Abdüddaroğulları, Abdümenaf'ın oğlu Haşimoğulları aşağıya doğru iniyor. Hepsi birbirine akraba. Mahzum oğullarından bu kadın. Çok da asil, güzel de bir kadın. Bunları kullanıyor. İnsanlara gidiyor. Onlardan zinetlerini ödünç alıyor. İsimler kullanıyor. Filanın selamı var diyor. Bana diyor şunu geçici süre versen de ben sana geri getirsem diyor. Alıyor. Zinetleri topluyor ve onları başkalarına satıyor. Sonra adamlar mallarını geri istediklerinde bakıyorlar ki kadın malları vermiyor. İnci, gerdan, Zinet, altın neyse kadın geri vermiyor. Durum Resulullah'a arz ediliyor. Ve Resulullah kadını dolandırıcılıktan değil hırsızlıktan yargılıyor. Ve hırsız olduğu kanaatini besliyor. Tabii şimdi iki türlü sorun var. Bir, kadının sülalesinin asaleti, Mahzum oğulları. Hani bu Seferoğulları falan filan diye hikayeler var ya, filmlerde seyrediyorsunuz. Mahzum oğulları. Ya nasıl olur da Mahzum oğullarından bir kadın hırsızlık yapabilir? Bir, böyle bir sorun var. İki, hemen yakın akrabaları kadının, ya o da işte hırsızlık töhmeti altında kaldığı için bu da ayrı bir sorun. Eli kesilecek. Kendi ailelerinden bir kadının elinin kesilmesi ne demek? Nasıl yaparız, ne ederiz? Resulullah'a araya adam koymaya karar veriyorlar. Düşünüyorlar, taşınıyorlar ya kimi yapsak, kimi yapsak, kimi yapsak. Peygamber Efendimizin azatlı kölesi Zeyd bin Harise'nin oğlu Usame'yi buluyorlar. Genç, delikanlı, daha on yedi on sekiz yaşında. Geliyorlar, diyorlar ki ya Usame, ya Resulullah seni çok sever. Bir söylesen de bu cezayı işte tehir etse, ertelese, uygulamasa falan. O da cahillik ediyor yani. Gençlik, bazı şeyleri hesaplayamıyor. Resulullah'a geliyor, diyor ki ya Resulallah, bu kadının işlediği suçun cezasına karşılık ailesi kırk okka altın verecek. Onu verseler, mağdur insanlara da verilse, ihtiyaç sahiplerine de dağıtılsa bu. Fakat bu ceza uygulanmasa falan diyor. Tabii bazı cezaların uygulanması toplumsal manada baktığınızda etkili bir cezadır. Şimdi o kadından kırk okka altın alıp bu cezanın uygulanmasının engellenmesi demek, aynı düzeyde İsrailoğullarının biraz önce anlattığımız şeklinde bakıldığında bir ayartma olabileceği için kesinlikle bundan vazgeçilmemesi lazım. Resulullah tabi Usame'yi karşısında görünce diyor ki Usame, Allah'ın hükümlerinden birisini uygulamamam için bana aracılık mı ediyorsun diyor. Bu soru Usame'yi yerin dibine sokacak soru. Sorunun sorulma biçimi bile ne kadar ağır bir töhmet işlediğinin işareti. Ezildi, bozuldu Usame. Yerin dibine geçti tabir caizse. Dedi ki ya Resulallah, benim için Allah'tan bağışlanma talep et dedi. Cenab-ı Hak benim tevbemi kabul etsin, ben yanlış yaptım dedi. Resulullah dedi ki bu konuda eğer kızım Fatıma aynı suçu işlese hiçbir zaman vazgeçmem. Onun elini de keserim dedi. Bu kadar kararlı bir şahsiyet var.
Şimdi düşünün ki yani bazı meslekler yanlış anlamasınlar, avukatlık mesleğiyle alakalı söylüyorum. Adamın suçlu olup olmayışına bakmıyorlar. Haklı olup olmayışına bakmıyorlar. Her davayı üstleniyorlar. Ve suçlama şu: boşanma davası açılmışsa adamın yapmadığı etmediği ne kadar iftira varsa o dosyanın içine, yani dilekçenin içine sokuluyor. Niye? Mahkemedeki karar etkili olsun diye yani. Hakim üzerinde etkili olsun diye. E hakimler de artık onu göre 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 alışmış diyordur ki ya bu nasıl olsa bunların çoğu yalandır. Biz mahkemeye çıktığımızda şahitleri çağıracağız, konuşacaklar, gerçeği anlarız diyordur. Yani o dilekçeye o kadar iftirayı yazarken insan hiç Allah'tan korkmaz mı ya? Evet, sen mahkemede geçerli olacağını düşündüğün ve orada dosyalar içerisinde kalacağını düşündüğün bir dilekçeyi oluşturuyorsun ama ilahi mahkemede o dilekçe senin karşına çıktığında adama atmış olduğun iftiraların karşılığını nasıl ödeyeceksin? Aldığın üç kuruşluk dünya menfaatiyle belki yetindin, onlar sana kifayet etti ama adama bir sürü iftira ettin ya. Olmayan bir sürü yalanları söyledin ya. Onun karşılığını nasıl vereceksin sen? Diyelim ki bir ticari alışveriş olmuş. Ticari alışverişte üç beş kuruşluk bir zarar meydana gelmiş. Adam o üç beş kuruşluk zararı tazmin ettirmek için milyonlarca rakam yazdırıyor mahkeme davasına, dilekçesine. Yahu sen bunun karşılığını bir sürü iftira da etmek suretiyle nasıl ödeyeceksin ya öbür dünyada? Diyorsun ki kardeşim bak, sen bu karşınızdaki insanın haklı olup olmadığını bilmeden davayı aldın. Benim yaşadığım bir tecrübeyi söylüyorum yani. Ve ben hak etmediğim bir cezayı ödemek zorunda kalıyorum. Bunu hukuk benden alıyor ama ben bunu hak etmedim. Bir de size trip atıyor böyle. Hak, hukuk, eşitlik, adalet her yerde olması lazım. Resulullah diyor ya, şurana soracaksın diyor. Şurana Enes diyor. Burana sor. Eğer senin zaten güçlü bir imanın varsa burası seni rahatsız eder. Eşitlik ilkesi hukuk ve yargı alanında kesin olmalı. Ancak toplumun içinde tabii eşitliğin olmadığı alanlar da var. Nereler? Adam çok müttaki ya. Orada eşitlik arayamazsın yani. Çok müttaki bir adamı Allah'ın katında derecelendirme itibariyle baktığında o tabii kalbinden Allah'la kendi arasındadır da ya görünüyordur da yani adamın hayatından falan. Orada bir eşitlik düşünülmez. Ancak hukuk ve yargı alanında kesin. Hazreti Ömer bir konudan dolayı bir sahabeyle tartışıyor. Ebu Zer hakem. Ebu Zer direkt halife olmasına rağmen Hazreti Ömer'i karşısına alacak şekilde konuşuyor. Halife Ömer hoşlanıyor bundan yani.
Ebu Zer'in haksızlık yapmayacağını biliyor. Hani padişahlarla ilgili anlatırlar. İşte karşısına, hakimin karşısına çıkacak kadının karşısına kadı biraz ezilmiş, bozulmuş. Padişah işte böyle üst bir makama oturtmak istemiş. Suçluyla aynı seviyeye değil de biraz daha üst makama oturtmak istemiş. Padişah kabul etmemiş ya, sen nasıl demiş kadısın. Yani ikimiz beraber yargılanıyoruz yani. Ben padişahsam padişahım. Aynı konuda yargılanıyoruz. Aynı düzeyde oturmamız lazım demiş. Evet, bunlar hep böyle işte hikaye gibi kaldı maalesef. Hikaye gibi kaldı. Bulunduğu sosyal mevkisini üstlük zanneden, üst makam, kendisini üstün kılan makam zanneden. Efendim seçim zamanı gelip ya işte milletvekili adayı oldum, hadi abi beraber bir çalışsak seçim dönemi diye koltuğuna girip birlikte çalıştığı adamları milletvekili seçildiği günden itibaren önünde ceket ilikleyen adam pozisyonuna düşüren, öyle olmasını bekleyen veya ya bunu nasılsa milletvekili seçtik önünde iliğimi, ceketimizi ilikleyelim diye düşünen adamlar. Bunların hepsi yanlış ve yamuk davranışlar. Eşitlik ilkesi bizim için çok önemli. Makamda oturmak risk demek. Risk. Belediye başkanının birisine söyledim. Hem de Büyükşehir Belediye Başkanı. Dedim ki senin işin daha zor dedim ya. Hadi ben bir sıradan vatandaş olarak yaptığım işler itibariyle Allah'a vereceğim hesapla senin vereceğin hesap çok farklı dedim. Sen insanlara beğendirmek için işleri yapıyorsun ya, bir de Allah'a beğendirmek zorundasın dedim. Senin işin daha zor dedim. Hani biraz önceki mevzu gibi yani. Böyle tamam çok güzel makamlara oturulabilir, işler yapılabilir, düzgün işler de yapılabilir. Ama sürekli risk taşıyan bir yer. Yine böyle Büyükşehir Belediye Başkanlarından birisine demiştim ki, ya Hazreti Ömer gibi bir adam bulundur yanında. Sana gelsin ara sıra kim olduğunu hatırlatsın demiştim. O da benim var bir tane demişti. Ara sıra gelir benimle konuşur falan demişti. Evet, tabii ki üstünlük takvada. Abdullah bin Amr bin As bir seriyeye komutan oluyor. Gidiyor, sonradan Müslüman olanlardan birisi bu. Ama askeri dehası olan başarılı bir asker komutan. Yeni Müslüman olmuş Medine döneminde belli bir yerde. Resulullah onu bir seriyeye göndermiş. Seriye başarılı olmuş gelmiş. Şimdi daha yeni Müslüman oldu ya, bazı şeyleri çok içselleştirememiş. Demiş ki ya Resulallah demiş, Müslümanların en eftali kim demiş. İlk Müslüman olanlar demiş Resulullah. Sonra kim? İlk hicret edenler demiş. Sonra kim? İşte ensar demiş. Sonra kim? Şunlar şunlar sayıyor sayıyor, bir türlü kendisine sıra gelmiyor. Vazgeçmiş. Anlamış ki gitmiş bir tane seriyede başarılı olmuş gelmiş.
Olmak öyle Resulullah'ın yanında kendisine bir etiket kazandırmaz. Ondan önce bedel ödemiş insanlar var. Müslüman olmuşlar, Mekke'nin on üç yıllık çilesine katlanmışlar. Müslüman oldukları için evlerinden sürülmüşler, Medine'ye hicret etmek zorunda kalmışlar. Habeşistan'a hicret etmek zorunda kalmışlar. Müslüman olmuşlar, savaşlara katılmak zorunda kalmışlar. Sen gelmişsin hicretten sonra altıncı yedinci yılda Müslüman olmuşsun. Her şey süt liman artık ya, ortalık böyle iyi yani, rahat bir seriyeye katılmışsın, başarılı olmuşsun, dönmüşsün, kendine bir yere arıyorsun yani. Olmaz. Resulullah'ın ilkeleri itibariyle. Bunlar tabii niye anlatıyoruz? Biz de öyle olmalıyız. Biz de öyle olmalıyız diye anlatıyoruz. Mesela çokça eleştirilen köle cariye meselesi var değil mi? Ne diyor Resulullah? Kölenizi ve cariyenizi evladım, kızım diye hitap edeceksiniz. Yediğinizden yedireceksiniz, giydiğinizden giydireceksiniz, zor bir iş buyurmayacaksınız, zor iş buyurursanız da yardım edeceksiniz. Aha size eşitlik işte. Efendim bugünlük de bu kadar diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.